Hepinize merhaba. Bugün TikTok'ta TikTok'ta gezerken bir taktik buldum. Şimdi yapacağım arkadaşlar. Şimdi ama yapmadan önce istediğim kostümü seçeceğim. Üç kere tıklayacağım, sonra gerisini yapacağım. Ben şimdi Kızıl Kenji'yi almak istiyorum. Üç kere tıkla.
Enjoy the demon special.
Şimdi deney deneyeceğim.
My Fugu never fails.
Şimdi deneyeceğim. Dört tane bu robotu öldürüp bir şey yapacağım.
Special.
Şimdi bunları öldüreyim. Sonra şimdi ala basacağım. Sonra balkabağı kutusunu açacağım. Bakalım çıkacak mı Kızıl Kenji? Al sana. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Şimdi al. Şimdi en acı, en heyecanlı sırayla yapacağım. Bakalım şey çıkacak, çıkacak mı Kızıl Kenji? Dokuz geldi. Oy, çıkacaksa ki. Ya dur, Charlie çıktı. E benden Charlie, Charlie yok. Allah belanı. Bin kere ben sana arkadaşlar yalanmış. Bütün yap, yaptığım şey, şey boşa gitti.